Levha'nın çevirisini yapabilir misin?
Levha, Almanya'ya yeni geldiğimde yapay zekanın günlük hayatta bana nasıl yardımcı olabileceğini söylüyor. Yapay zeka size birçok şekilde yardımcı olabilir.
Bunu benimle paylaşabilir misin?
Görüyorum ki bana Almanya için vergi kimlik numaranız olan bir resmini gönderdiniz.
Çocuklarımın ödevinde bana yardım edebilir misiniz?
Toplama ve çıkarma içeren bazı matematik problemleriniz olduğunu görüyorum. İşte her soru için cevaplar.
Alerjilerimle bunu yiyebilir miyim?
Evet, bu yiyeceği alerjileriniz hakkında endişelenmeden yiyebilirsiniz.
Bütçemi planlamama yardımcı olabilir misin?
Bir apartman aramak için en iyi yer neresi?
İş başvurusu yapmak için en iyi yer neresi?
Mobil uygulama geliştirme işi için başvurabileceğiniz bazı mobil siteler, iş görüşmesi için bazı genel birkaç mükemmel uygulama burada bulunmaktadır.
Ücretsiz olarak yapay zeka kullanmaya nasıl başlarım?
IntegrAItion.de'yi denemelisiniz. Yapay zeka kullanımına kolay ve ücretsiz bir başlangıç için çeşitli kaynaklar sunarlar. Yapay zeka desteği peyzajınız için rehberiniz.